E, stres bile kemiklerinize etkilidir. Stres bile kemiklerinizi bozar.
Tabii. Tabii. Adrenalin salgılatır, kortizol salgılatır.
Kortizol hormonu, evet.
Kortizol de özellikle kemikten e, kalsiyumu çözer. Yani e, kemik erimesi, kemiğin yağda erimesi gibi bir şey değil.
Evet.
Kemiğin içinden kalsiyum odacıkları boşalıyor. Kemiğin içi, yüzeyi bozulmaz, e, konfigürasyonu bozulmaz, çerçevesi bozulmaz aslında. Çökme kırığı olmadıkça. Çökme kırığı da normal kemiğin kırılması gibi bir şey değil, çökme oluyor.
Yani sadece menopoza girdi kadınlar için söylüyorum.
Hı hı.
Menopoza girdiğiniz zaman, kilo aldığınız zaman, sağlıklı beslenmediğiniz zaman dizler hasar görmüyor. Çok yüksek düzeyde stres altındaysanız, kortizol hormonunuz yüksekse orada da kemikler zarar görüyor.
Tabii. Tabii yani bel ağrıları artar, diz ağrıları artar. Yani diz ağrısının tek sebebi de zaten dizin kendisi değil. Kalça ağrısı da dize yansıyabilir, ayak ağrısı da yansıyabilir, bel ağrısı da yansıyabilir.